Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli, çok pratik, aynı zamanda tadına bakan herkesin çok beğeneceği bir çorba tarifiyle geldim. Bu tarif annemin tarifi, hemen geçiyorum. Buğdaylı yoğurt çorbası tarifimize başlayalım. Öncelikle tencereme 1,5 litre su aldım ve kaynaması için ocağa götürüyorum. Kaynayan suyumun üzerine 1,5 su bardağı aşurelik buğday ilave ediyorum. Ben difrizden çıkardım buğdaylarımı. Önden vaktiniz olursa çözdürürseniz çok daha iyi olacaktır. Bir kasede nohut ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum tekrardan. Çünkü bunlar soğuk olduğu için ısısını düşürecektir. Diğer taraftan da terbiyemizi hazırlamaya başlıyorum. 3 su bardağı yoğurdumun üzerine 3 yemek kaşığı un ve 1 adet yumurta sarısını ilave ettim. Güzelce çırpıyorum. İçerisinde hiçbir tortu pütürtü kalmayacak arkadaşlar. Bu kesilmeye sebep olabilir. Dikkatlice çırptım ve terbiyem hazır. Kaynayan çorbamın içerisine 4 çay kaşığı tuz ilave ettim. Diğer taraftan da 1 adet orta boy soğanımı piyazlık doğradım. İçerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Biraz da sıvı yağla birlikte düşük ısıda pişirmeye başladım arkadaşlar. Çok yüksek ısıda pişirmeyelim ki soğanlarımız bir anda renk alıp kararmasınlar. Diğer taraftan da çorbam kaynamaya başladı. Çorbamın suyundan yoğurtlu karışımın içerisine alıp ilave ediyorum. Karıştırıyorum ki yoğurdumun ısısını yükselteyim. Çorbamın içerisine ilave ettiğimde çorbam kesilmesin. Zaten bunu hepimiz biliyoruz artık arkadaşlar. Yoğurtlu karışımlarda bunu yapmamız gerekiyor ki çorbamızda herhangi bir kesilme olmasın. Şöyle birazcık daha alıyorum. Yeteri kadar ısıttıktan sonra çorbama yoğurtlu karışımı ilave edeceğim. Diğer taraftan da soğanlarım pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Ara ara karıştıralım. Dediğim gibi düşük ayarda, en kısıkta mümkünse soğanlarımızı pişirelim. Yoğurtlu karışımımı çorbama ilave ettim. Bu aşamadan sonra karıştıra karıştıra kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Karıştırmayı bırakmayalım. Bu da kesilmeye sebep olabilir. Bir yandan çorbamızı karıştırırken diğer yandan da soğanlarımızı kontrol edelim. Şöyle göstereyim. Güzel güzel renk almaya başladılar. Benim için bu kıvam yeterli. İçerisine bir tatlı kaşığı nane ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ettim ve ocağımın altını hemen kapattım arkadaşlar. Çünkü hemen nane ve biber yanabilir. Güzelce çorbamın üzerine ilave ettim.
Çorbamız hazır arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi çok görüntüsü de çok güzel, tadı da inanılmaz lezzetli. Mutlaka deneyin. Özellikle belirtiyorum, asla abartmıyorum. Her tadına bakan çok beğenecek. İçerisindeki soğanlar da iyice yumuşadığı için böyle ağza kıtır kıtır kesinlikle gelmiyor. Siz eğer rahatsız olursanız daha küçük de doğrayabilirsiniz ama ben gözükmesini istediğim için genelde piyazlık doğruyorum. Videomu sonuna kadar izlediyseniz lütfen siz de bana destek olun ve kanalıma abone olun. Videolarımı da beğenirseniz çok memnun olurum. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.